Arkadaşlar merhaba. Vlogmas 6, 7, 8, 9, 10. Neredeyiz bilmiyorum. Hoş geldiniz. <laughs> Bugün pazar günü. Ben biraz önden çekiyorum videoları. Fark etmişsinizdir. Bir yerde tıkanırsam diye. Biraz önden gidiyorum. Bugün pazar günü Türk Telekom Fenerbahçe maçı var ve biz oraya gideceğiz. Biletim vardı benim. Burcu'yu götürüyorum. Ve ondan önce saat 4'te Abu Dhabi Grand Prix ve Galatasaray Sivasspor maçı var. <laughs> Şimdi benim absürt girişler yani. Dün Fenerbahçe Beşiktaş derbisi vardı. Beşiktaş'a Fenerbahçe kaybedince puan farkı açılabilir bugün Sivasspor'u Galatasaray kazanırsa. Görüyorsunuz her şey var. Futbolda takip etmiyor değilim. Koyu bir Fenerbahçeli olarak hangi dallarda neler oluyor merak ediyorum ama en çok tabii ki basketboldan keyif alıyorum seyir zevki olarak. Şimdi fazla uzatmadan biz şimdi Burcu'yla yemeğe gidecektik. Ben bir de ona yemek sözü vermiştim. Ama baktım saat 4'te yarış var. Çakışacak yemeğimizle. 6'da da maç var. 6'daki maça gideceğiz. 6'da da yemek yiyecektik işte, öğle yemeği. Çok aşağı koymuşum kamerayı. Neyse, ben şimdi bir tane pub bulmaya <laughs> çalışıyordum yarışı izleyebileceğimiz. Ne bakıyorsun teyze ya? Ne bakıyorsun? Evet, böyle cama doğru konuşuyorum işte. Tuhaf geliyor <laughs> insanlar. Bir de camları böyle açıp kullandığım için yoldan geçenlerle göz göze gelebiliyoruz. Allah'ım çok dağıldı konu. Pub'a gidiyoruz. Minister Pub'a gidiyoruz. Orada yarış da var. Galatasaray'ın maçı da var. Çok tavsiye etmiyorum. Sesli falan göstermiyorlar çünkü hiç kaliteli olmuyor yarış yayını ama şu an çok opsiyonumuz fazla değildi. Peşine de maça gideceğimiz için oraya gidelim dedik. Normalde ben James Cook Pub var. Oraya gidiyordum yarış izlemek için. En iyi yarış orada izleniyor. Çünkü onlar Formula 1'i bayağı seviyorlar. Büyük büyük ekranlarda sesli sesli yarış izleyebiliyorsunuz. Ama artık sezon bitti. Arkada bir şey yok değil mi? <laughs> Tuhaf bir şey gözünüze çarpmasın. Çalışma masam kaotik bildiğiniz gibi. Neyse, yine 2,5 dakika ne konuştum acaba? Ben çıkıyorum arkadaşlar. Çıkmadan bir de lip gloss'umu tazeleyeyim. Size bir trick, maça gidiyorsanız çantanıza hiçbir şey koymayın abi. <laughs> Çünkü kapıda takılma ihtimali çok yüksek. Küçük çantayla gitmelisiniz. İçinde çakmak, işte bozuk para, cart curt hiçbir şey olmaması gerekiyor. Makyaj malzemesi de olmaması gerekiyor kızlar. Ben kaç kere böyle <laughs> kalp atağı geçirdim. Kalp atağı, kalp krizi. <laughs> Kapıda kalp krizi yaşadım. Lip gloss'umu alacaklar, highlighter'ımı alacaklar diye. Bir yerlerime saklayarak <laughs> falan.
Girdiğim oldu. Ya da kapıda emanetçi olabilir. Şanslıysanız öyle yapabilirsiniz. Ama tabii ben deneyimli olarak artık yanıma hiçbir makyaj ürünü almıyorum. O yüzden lip gloss'umuzu şu an tazeledik, tazeledik, tazeleyemedik. Bir daha zor. Şuradan alıp süreyim artık. El kremi falan filan onları da çıkardım. Yanıcı manıcı diye almazlar şimdi. Çöpe atmak zorunda kalmayalım. Sıvı kesinlikle almıyorlar. Parfümler, sular filan. Dior 007 pembiş mentollü. Lip Maximizer bu mu acaba ya? Bilmiyorum. Ama bu çok güzel. Tatlı bir makyaj yaptım böyle pembeli membeli. Fotoğraf çekebiliriz. Ben bu tulumu giydim. Bu ayağıma kadar uzanan tulum. <laughs> Ayağımda da şöyle uzun futbolcu çoraplarım var. Lisede futbol oynarken almıştım. Fun fact. Daha çok voleybol oynadım ama futbolda da yedek kulübesinde oturuyordum. Burcu kaleciydi o zaman. <laughs> Bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Ay komik. Neyse, Burcu'nun kaleci olduğu takımda ben de yedekte oturuyordum. Voleybolda çok iyiydim ben. Voleybol takım kaptanımızdım lisede. Voleybolda iyiyim diye futbol takımına da aldılar. Orada iyi değilmişim. <laughs> So, ne diyorduk? Çizmelerimi giyeceğim bir de. O yüzden bu futbolcu çoraplarımı giydim. Hava soğuk çünkü. Uzun çizmelerin içinden gözükmeyecekler. Çok güzel ya bu gloss. Daha bir de maximizing etkisi olacak. Ay, şurada bir yavru kediş yürüyor. Size onu <laughs> göstereyim bahçede. Sonra da artık taksimi çağırır giderim. Aynayı buraya getirdim bu arada. Fark etmediyseniz eğer, göstermediğim için fark etmemişsinizdir. Daha çok burada vakit geçiriyorum artık diye. Fit checklerimi de burada yapacağım. Şimdi gitme vakti. Kürkümü giyeceğim. Bir de az önce gösterdiğim çantayı takacağım. Bu çanta yani. Ondan önce gidip şey demem lazım. İki ekranı da gören bir masanız var mı? Oraya geçelim lütfen demem lazım. <laughs> Burcu inşallah bu vlogu izlemez bu arada. <laughs> Goodbye. Görüşürüz. Taksimiz geliyor.
I've got the best seats.
İşte.
Burcu diyor ki
Ya siktir git.
ne izleyeceğiz, ne maçı, Formula 1 mi?
Hayır, onu çekemezsin.
Arkadaşlar bu güzel kız bana güzel bir çiçek almış ya. Niye aldın? Niye?
Seni çok seviyorum ve sen bunu her zaman hak ediyorsun.
Ay!
Her gün.
Aşkım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Arkadaşlar duydunuz mu? Ne diyor? Çok haklı. O da her gün hak ediyor. O yüzden eğer sevdiklerinize çiçek almıyorsanız çiçek alın. <laughs> Almazsanız zor arkadaşlar. Çok değerli bir kadın istiyorsanız hayatınızda ona siz de çok değer vermeniz lazım. Bunu da göstermenin binlerce yolu var. Şimdi start başlıyor. Görüşürüz. İşte bu. <laughs> Daha atarlar yalnız. Çünkü Galatasaray'da bir tane kırmızı kart var. Olacak gibi bu iş. Ne dersiniz? McLaren de şampiyon olacak bence. Ferrari de geliyor gümbür gümbür. Piastri nerede? Piastri gelemez. Arkadaşlar Ferrari gümbür gümbür geliyor. Galatasaray'da 2-1 önde. Penaltı falan olaylı bir maç oldu. Ferrari şampiyon olacak mı dersiniz? <laughs> Biz de şinitselimizi bekliyoruz. Sonra gideceğiz. Bir de Türk Telekom'a dua edeceğiz. Ya da Fener'e, bilmiyorum. Kimi tutacağız maçta?
Garson çocuk seni izliyor.
<laughs> Olsun, izlesin. Kanalıma abone olsun.
Ben Türk Telekom'u tutarım.
Türk Telekom'u tutarsın sen. Niye?
İşte komşum var orada.
Aa evet. <laughs>
O gün de çok güzeldi, bugün de çok güzel. Güzel yani.
Tadalım. Müzikle gitmişken. 10 üzerinden 7,5.
7.
7,5 7. Yatay kızlar ve dikey kızlar.
Marlin Hanım, ceketiniz yakıyor.
Teşekkürler.
Poponuzda.
<laughs> Yola çıktık. Maça gidiyoruz. Ferrari şampiyon olamadı galiba. Fenerbahçe'de olamayacak gibi bu gidişle. <laughs> Galatasaray en son 3 tane atmıştı 10 tane adamla. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar otopark arıyoruz. Bir daha buraya arabayla gelmeyelim ha. <laughs> Maçlara.
Doğru bu arada.
Çünkü bayağı tıkanık. Hafif de yağmur yağdı. O yüzden trafik de herhalde iyice kötü oldu. Bir de geciktik o yüzden. Kuyruğa bakın arkadaşlar.
Aşkım geçen şey oldu.
İnsanlara sorayım mı? <laughs> Neden bekliyorsunuz? Ya memur bey ya. <laughs> Arkadaşlar. İkinci yarıya inşallah yetişeceğiz. Otopark kapılarında sürünüyoruz. Değil mi?
Hmm.
Bakan gelecek diye almadılar bizi. <laughs> Yalan bu arada. Bakanın ne işi var? Bakan yardımcısı mı dedi? Ne dedi? Genel müdürmüş neymiş?
Daha onlar var diyor. Şu kız onlardan daha kıymetli.
Yani yeterince iyi yalvaramamış da olabiliriz. Arkadaşlar bir saat sonra maç bitmeye yakın <laughs> girebiliyoruz içeri. <sighs> Geldik sonunda. Rikoru çalmasına ne diyorsun ya?
11 numaralı Bryan Angola ikinci faul.
Hadi Fenerbahçe'm. Harikasın. Olaysın. Vurdu. Basket olsun.
Time to leave. What's up?
İnsanlar gelir.
Arkadaşlar, Telekom kaybetti. Fenerbahçe farklı kazandı. Biz de maçın 3 saniyesini izleyebildik. <laughs> Şaka şaka. İkinci yarıyı izledik ama zaten çok zevksizdi. Bir tane fazladan mısırla arabamıza doğru gidiyoruz. Arabayı da çok usulsüzce park ettik bu arada. Ama herkesten önce çıktığımız için geri yerinden alabileceğiz. Şimdi size veda ediyorum. <laughs> Bıraktığımız nota bakın. Çaresizlikten bıraktık. Erkenden geleceğiz maç sonu. Lütfen kızmayın. Ford <laughs> Lightning. Senin Godox ışıktan daha iyi aydınlatıyor. <laughs> Eve geldik. Eve geldik. Şimdi Burcu,
Ah.
Advent Calendar'ımızdan aç bakalım. Kaçıncı gündeyiz?
Çay mı? Allah.
10 olması lazım.
Kafayı uyduk ya.
Yok, 11. İşte 11. Aç hadi, ne çıkacak?
Seçiyorum. İçinden not çıkıyor mu?
Not değil, çay çıkacak. Üstüne oku bakalım neli çay çıkacak.
Post party refresh. Hmm. Aa, çok güzel kokuyor.
İyi partiledik bugün, bir refreshleyelim. <laughs> İçinde ne varmış bakalım. 11'i oku. Bu Almanca bu arada.
Hmm.
Post Party Refresh hangisi? Şu.
İngilizcesi olsa da okuyamazsın diyormuş.
Şimdi Grüner Tee, yeşil çay. Öbürü ne? Garcinia. Kombo fruit bir şey <laughs> meyvesi.
Meyvesi.
Kombucha.
Kamboçya meyvesi.
Zimt tarçın. Ananas. <laughs> Muzi hapşuruyor arkada. Ananas ve aynen, bu da acai.
Açay. Açay. Say. <laughs>
<laughs> Oldu. Bitirdik. Şu vazoya koyacağım birazdan. Mozi de elindeki şekerlere heyecanlanıp duruyor. Ama bu Burcu teyzenin. Al bakalım. Bunu dene bakalım. Çayı çok beğendi bu arada Burcu.
Taktı mı?
Muzi taktın. Ne yapıyor bu? Niye delirdi?
Mozi! Şşş. Elindeki şeyi, kağıdını istiyor. Al çikolatayı bir an önce de kağıdı var.
Al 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 al.
Gerizekalı.
Bu neyle şimdi?
Bu fıstıklı aşkım.
Ya git!
Mozi bak.
Şey nerede? Fıs fıs nerede?
Korkunç çakmak geliyor.
Ya da şunu korkutuyor. Bakarım tüylerine ha. Ya gitmiyor da. <laughs> Mozi!
<laughs> Öyle yapmadı. Sen onu bırak öyle.
Fıs fısı bulayım.
Ben müdahale hadi yesen, ben Mozi gelirse atlayacağım. Mozi.
Güzel. Ama ben çok tatlı yemek istemiyorum aşkım. Bunun yarısını sana versem.
Olur. <laughs> Easy. Yok. İçinden bir tane seç bakalım. Bakayım nasıl çıktı.
Napolitaner.
Fındıklı gofret gibi bir şey.
Bunu severim. Bunu peki yarın <laughs> yesem olur mu?
Yarın yiyecekmiş. <laughs>
<laughs> Kahvemin yanında. Ben videosunu çeker yollarım size.
O çok tatlı sevmiyor benim gibi böyle. Ben şimdi kutuyu bitirecek kıvamdayım. Ama brownie'yi yedin yani sabah.
Evet yani yeterince
1 kilo brownie yedi. <laughs> Ben de onu yemedim.
sınırlarımı zorlayacak tatlı yedim.
Yani ben aç gitmiştim. O da canı tatlı çektiği için önce brownie yedik biraz. Sonra şnitzel yedik. Evet, videoyu kapatalım mı?
Kapatalım bir tane.
Oldu. Bugün yeter bu kadar. Vlogmas 11. gün videosu burada sona erdi.
İyi geceler.
Size Mozi, Burcu ve ben olarak <laughs> iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Aa, üzdü.
Koyayım mı burayı?
Bilmem. Koy istiyorsan. Çünkü geçen biri de yorum yazmış. Aşkı yazmıyor artık diye. <laughs> Gördün mü onu?
Evet. Ne yapalım bilmiyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bana yetmedi. Ben bir tane daha yiyeceğim. Bu da şu. Kokonatlı bir gofret. Yiyelim. McLaren şampiyon oldu bu arada. Onu konuşuyorduk Burcu'yla. Güzel. <laughs>